Merhaba arkadaşlar, ben Batman'dan Belinay. Bugün sizlerle Pinoo kodlama dersinde öğrendiğim sokak e, lambaları projesini göstereceğim. İlk başta burada e, yapmış olduğum sokak modelimiz var. Burada Pinoo kontrol kartımız var. İki tane bağlantı kablomuz var. Bir adet sarı led modülümüz, ışık sensörümüz, bandımız ve U S B kablomuz var. Şimdi bunları birleştireceğiz. Işık sensörümüzün üstünde kırmızı etiket olduğu için burada yedi, sekiz, dokuz ve ona takabiliriz. Ben yediye takıyorum. Daha sonra sarı led modülümüzün üstünde de mor etiket olduğu için bir, iki, üç, dört, beş ve altının üzerine takabilirsiniz. Ben bire takacağım. Şimdi buradan U S B kablomuzu bağlıyoruz. Evet, bu şekilde. Daha sonra şimdi buradan M-Block uygulamasından bağlan kısmından seri porttan C O M üçü seçiyorum. Kartlar kısmından Arduino Uno'yu, uzantılar kısmından da Arduino'yu kapatıyorum. Çünkü Arduino'yu kullanmayacağız. Şimdi olaylar kısmından yeşil bayrak tıklandığındayı seçiyorum. Daha sonra kontrolden sürekli tekrarlayı alacağım. Görünümden merhaba deyi alıyorum. Daha sonra robotlardan Pinoo e, ışık sensörü değer okuyu alıyorum. Bu merhaba deyin içine koyacağım. Burada e, kapılarımız var. Ben yediye taktığım için aynısı kalıyor. Daha sonra e, kontrolden eğer iseyi alıyorum. Daha sonra işlemlerden küçüktür işaretini alacağım. Daha sonra robotlardan Pinoo ışık sensörünün değer okuyu alıyorum. Böyle yerleştiriyorum ve karşısına küçüktür üç yüz yazacağım. Daha sonra tekrardan robotlardan Pinoo led durumunu değiştir alıyorum. Burada ben kapılara bire taktığım için bir kalıyor ve yüksek olacak. Daha sonra tekrardan kontrolden eğer iseyi alıyorum. İşlemlerden büyüktür alacağım bu sefer. Daha sonra robotlardan Pinoo ışık sensörü değeri okuyu alacağım ve büyüktür üç yüz yazacağım. Tekrardan Pinoo led durumunu değiştir alıyorum ve bu sefer de düşük yapacağım. Şimdi buradan deneyeceğiz hemen.
Evet, ledimiz yanmıyor çünkü hava aydınlık olduğu için led yanmıyor. Şimdi buradaki ışık sensörümüzün üstündeki e, dalgalı yeri kapatacağım. Evet, ledimiz yanıyor. Bıraktığımda ise ledimiz kapanıyor. Bu şekilde. Ledi üstünü kapattığımda yanıyor. Bıraktığımda ise kapanıyor. Şimdi e, sokak modelimizin üstüne bunları yerleştireceğiz. Evet arkadaşlar, sokak modelimizin üstüne yerleştirdik. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi yanmıyor. Şimdi üstünü kapatacağım. Elimle yanıyor. Bıraktığımda ise kapanıyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.